Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimde Photoshop'la alakalı bir video paylaşımı yapacağım sizlere. Şimdi Photoshop'la ilgili biliyorsunuz kanalımda örnekler var ama bu da ekstra olsun sizler için. Daha farklı konularla ilgili de videolar çekeceğim. Takipte kalırsanız sevinirim. Eğer ilk defa açıyorsanız da kanalımla ilgili içeriye de bakabilirsiniz. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna ve abone olmak isterseniz de abone ol tuşuna basabilirsiniz. Şimdi konumuz ağaçtaki arka planları temizleme işlemi olacak. Şimdi burada bir ağaç görselimiz var ve ağaç görselinin arka tarafını nasıl temizleyebilirim? Bununla alakalı bir video paylaşacağım sizlere. Şimdi bu görseli gördüğünüz gibi ilk başta Photoshop'ta tabii ki kilitli olarak geliyor. Bu kilidi açmak için kilidin üzerine bir kez tıklıyorsunuz ve kilit açılıyor. Çift de tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Kilidin üzerine gelip bir kez de tıklayabilirsiniz. Her türlü açılacaktır kilidimiz. Kilit varsa mutlaka burada bir işlem yapamayacaksınızdır. O yüzden kilidini açmanızda fayda var. Ardından arkadaşlar kanallar diye bir bölüm var. Hemen sağ tarafta arkadaşlar. Bu kısma geliyorsunuz. Ardından burada renkler var. RGB, Red, Green, Blue anlamına geliyor. Kırmızı, yeşil, mavi yani. Şimdi buradaki renklere göre arkadaşlar ben bunun arka planını nasıl temizleyebilirim? Siyah, beyaza tam olarak siyah ve beyaza çevirdiğinizde bunun arka planını aslında temizleyebilirsiniz. İki renk olursa hani temizlememiz açısından daha kolay olur diye söylüyorum. Burada birçok renk var. Bunları tek tek ayrıştırmak çok zor olduğu için hani bunu iki renge çevirip ardından bunları seçip ve silmek daha kolay olduğu için iki renge çevirmek istiyorum. Bunun için de öncelikle kanallar kısmında bakıyorum. Şimdi şunların hepsini kaldıracağım. Öncelikle kırmızıdan başlayalım. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu olacak. Siyah ve beyaza yakın arkadaşlar. En çok hangisi siyah ve beyaza daha yakınsa onu tercih etmem gerekiyor. Kırmızıya bakıyorum. Biraz grimsi duruyor siyah olan yerler. O yüzden yeşil de denemek istiyorum. Yeşile de bakıyorum. Bu da pek iyi değil. Şu maviye baktığınızda biraz daha siyah ve beyaza dönük bir renk olduğunu gördüğüm için bunu tercih etmek istiyorum. Ardından maviye geliyorum arkadaşlar. Sol tuşta tutuyorum. Artıya doğru bırakıyorum. Neden? Çünkü yeni bir kopyasını oluşturmak için.
Yeni bir kopyasını oluşturdum. Ardından arkadaşlar bunu tam olarak siyah beyaza çevirmek istediğim için burada mavi de evet <clears throat> siyah beyaz söz konusu ama tam olarak bir siyah beyaz söz konusu değil. Dolayısıyla bunu yapabilmek için de görüntü kısmında ayarlamalar diye bir seçenek var arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Düzeyler kısmına tıklıyorsunuz. Ctrl L tuşuyla da buraya ulaşabilirsiniz. Tıkladım. Ardından şu kısmı birazcık, yani şu siyah olan kısmı buraya doğru çektiğinizde siyahların daha siyah olduğunu, beyazların daha beyaz olduğunu, bakın burası beyazı ifade eder, burası siyahı ifade eder. Bunu bu şekilde çektiğinizde siyahlar daha siyah olacaktır. Bunu da bu tarafa çektiğinizde beyazlar daha beyaz olacaktır arkadaşlar. Biraz daha şöyle aldırmak istiyorum. Şöyle bakıyorum, gayet iyi durumda ve buna tamam diyebilirim. Tamamen bunu siyah beyaza çevirmek adına yaptım. Tamam dedim. Ardından arkadaşlar bu kısmı seçmek istiyorum. Bu kısma geldiğinizde şurada kanalı seçim olarak yükle diye bir seçenek çıkıyor. Böyle tırtıklı yuvarlak şeklinde bir şekil. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar, şuraya tıkladığınızda burayı seçecektir. Ama burada seçme işleminden sonra katmanlara geldiğinizde aslında şunun bir kopyasını da almak istiyorum. Nedenini anlatacağım şimdi. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar ardından bunun seç kısmını da tersine çeviriyorsunuz. Çünkü ben aslında şu kısmı seçmek istemiyorum. Tam tersini, yani ağaçı ve burayı seçmek istediğim için tersini aldırıyorum arkadaşlar. Burada seçim gerçekleşti. Şöyle dikkat ettiyseniz arkadaşlar şu kısımlarda seçilmeyen alanlar mevcut. Bunu da ilave etmek adına arkadaşlar hızlı seçimden ben bunu ne yapabilirim aslında? İlave edebilirim. Şöyle üzerinden doğru geçiyorum, hızlı seçimle geldim. Şu kısımları da ilave et diyorum. Buraları atlama diyorum. Çünkü buraları seçmemiş. Dolayısıyla buraları da seçsin istiyorum. Şöyle üzerinden geçiyorum arkadaşlar. Şöyle. Ardından arkadaşlar ne yapıyorum? <clears throat> Bu kısmı seçtikten sonra arkadaşlar burada maske kısmı var. Maskeye tıkladığınızda buranın aslında şöyle kaldırdığınızda altındaki fotoğrafı kopyasını çıkarmıştım ya, bunu gözünü kapattığınızda görünmeyecektir. Bu şekilde arka planının temizlenmiş olduğunu görebilirsiniz. Aslında bu kadar basit bir örnek. Bunu örneğini kopyasını çıkarttım ama başka bir şey yapacaktım. Şimdi onu anlatmış olmayayım. Buradan hızlı seçimle çünkü ilave ettim. Onu da başka bir örnekte anlatmış olalım.
Bu şekilde arka planı temizlemek istediğiniz örnekleri, ağaç değil farklı şeyler de olabilir tabii ki bu. Bu şekilde temizleyebilirsiniz. Eğer katmanlar ve kanallar yoksa mutlaka pencere kısmında kanallar ve katmanları buradan ilave edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi kanalımda birçok örnek var. Bunlardan da haberdar olmak adına kanalıma abone olursanız, eğer beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.